Bir hikayenin temel bileşenleri nelerdir? Bu videoda eğitimin diğer bir öznesi olan hikayeler ve dijital hikayelerden bahsedeceğiz. Bir hikayeyi parçalara ayırdığımızda dört temel bileşenden söz edebiliriz. Bunlardan birincisi karakterler. Anlatının temel aksiyonlarını gerçekleştiren sembolik bileşenler karakterlerdir. Olay örgüsünü ileri taşırlar ve temanın somutlaşmasını sağlarlar. Biz hikayelerimizi oluştururken karakterlerimizi öğrencilerin yaşlarına ve gelişmişlik düzeylerine göre seçmeliyiz. Böylece hikayeyi daha fazla içselleştirmelerini ve kendilerini hikayenin içinde bulmalarını sağlayabiliriz. İkinci bileşenimiz ise yer. Olayların fiziksel, coğrafi ve kültürel bağlamıdır. Yer, anlatının atmosferini, tonunu ve karakterlerin eylemlerini etkileyen dinamik olan bir unsurdur. Yani biz yer unsurunu geliştirirken statik olmayan hareketli unsurlar geliştirmeliyiz. Üçüncü bileşenimiz zaman. Anlatının kronolojik yapısını belirleyen bir bileşendir. Hikayeler doğrusal veya doğrusal olmayan şekillerde kurgulanabilir. Örneğin bir öğrencinin bir günü bir zaman akışı içerisinde anlatılabilir veya bu gün içerisinde gördüğü bir rüyanın başa dönülerek zaman akışını doğrusal olmayan bir şekilde tasarlayabiliriz. Dördüncü ve son bileşenimiz ana fikir. Bir anlatının altında yatan soyut ve evrensel mesajdır. Ana fikir hikayeyi sadece bir olaylar dizisi olmaktan çıkarıp ona felsefi ve ahlaki bir derinlik kazandıran merkezi kavramdır. Peki bizim asıl uğraş alanımız olan bir dijital hikayenin temel bileşenleri nelerdir? Bu bileşenlerden ilki ses. Dijital hikayenin işitsel anlatı katmanıdır. Ses efektleri, diyaloglar ve arka plan müzikleri bu katmana sahiptir. Dijital hikayelerin ikinci bileşeni görüntü. Görsel anlatı katmanını oluştururlar ve çekimler, animasyonlar bu katmanda bulunur. Üçüncü ve hikaye dışındaki son katmanımız, son bileşenimiz kurgu. Dijital hikayenin görsel ve işitsel unsurlarını bir araya getirilme biçimidir. Kurgu, anlatının akışını, temposunu ve ritmini belirler. Bu bağlamda görüntü, ses ve hikaye bileşenlerini kurgu ekseninde iyi bir zemine oturtmak önemlidir. İyi bir kurgu, dijital hikayenin heterojen bir zeminden çıkıp homojen bir yapıya bürünmesini sağlar.